Gel.
Başkanım, programınızda olmayan önemli bir ziyaretçiniz var.
Kimmiş?
Uluslararası Diplomasi Ajansı'ndan Philip Monte.
Hemen alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelişiniz sürpriz oldu. Buyurun.
Ani gelişim için özür dilerim. Biraz özel bir konu. Yüz yüze görüşmek istedim.
Meraklandım doğrusu. Gökhan Kargı ile ilgili bir gelişme mi var?
Evet.
Pek iyi bir haber değil anlaşılan.
Neslihan Hanım, vermiş olduğunuz belgeler analistlerimiz tarafından hızlı bir şekilde incelendi. Ben de bizzat sürecin başındaydım.
Eğer kayıtlara geçmesini istemediğiniz bir şey söyleyecekseniz çekinmeyin. Bana güvenebilirsiniz.
Kurumumuzda şifreli özel iç yazışma platformu kullanılmakta. Gökhan'ın yazışmaları, konuşmaları, internet trafiği, buna benzer her şeyin incelenmesini istedim. Ve sonunda ilginç bir şeyle karşılaştım.
Nedir Bay Monte? Her neyle karşılaştıysanız sizi epey tedirgin etmiş anlaşılan.
Eğer iddialarınız doğruysa, ki doğruya benziyor, şirketin hedefinde olabileceğini düşündüğümüz bir isme rastladık.
Kim Bay Monte? Ben mi? Eğer şirketin hedefine beni koyduğunu söyleyecekseniz rahat olun. Bu zaten malumumuz.
Siz değilsiniz. Size yakın birisi. Hatta çok yakın. Babanız Çetin Erdemsoy. Kendisinin bazı gizli çekilmiş fotoğraflarına rastladık. Hatta bazı mesajlarda adı geçiyor. Gökhan Kargı, daha doğrusu şirket sanırım hedefine babanızı koymuş.
Ama babam emekli olalı 7-8 sene oldu. Ondan ne isterler ki?
Kendisini hepimiz biliriz, tanırız. Gerçekten bu konu çok üzücü. Cenevre'deki soruşturmanın bitmesini beklemeden sizinle yüz yüze görüşmek istedim. Lütfen bu konuşma şimdilik aramızda kalsın.
Tabii ki. Tabii ki merak etmeyin. Çok teşekkür ederim.
Müsaadenizle.
Teşekkürler.
Allah kahretsin. Neredesin baba? Neredesin?